Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hardcore Dünya oynuyoruz. O günkü video gibi olmayacak. Evet arkadaşlar, hemen taş devrine geçtik. Kömürler bayağı lazım. Bu kez hızlı oynuyorum çünkü oyun ölürsem hemen bitiyor. Bayağı kömür varmış. Demir falan bulmam lazım hemen. Köy buldum mu yaşadım ben. Şu tepeye çıkacağım. Bakın buradaki tepe. Şuradaki. Arkadaşlar şu üstte gelen şeyler başarım galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar demir buldum.
Ne oldu?
Oy. Ya Rabbi ya Resulallah.